Şimdi kadının bir tanesi Esra Ezmeci'ye mesaj atmış. Demiş ki Esra Hanım, ben 47 yaşındayım ve hala bakireyim. Kafama göre evlenecek bir erkek bulamadım demiş. Çok komik. Yani Türkiye gibi abazaların olduğu bir ülkede evlenecek erkek bulamaması çok çok şaşırtıcı bence yani. Hatta belki kadın çok fazla bakımlı olmayabilir. Çünkü erkekler bakımlı kadın sever. Bakalım Esra Ezmeci neler söyledi, birlikte izliyoruz.
Ne kadar güzel bir yaş 47 yaş. Daha hayatınızın baharındasınız. Çok güzel günlerdesiniz. Şimdi tabii bir şeyler yaşamak için geç kalmış mısınız? Bazen doğru insan hayatta karşımıza çıkmaz. Ya da bazen gerçekten içimizdeki bazı engeller, değersizlik duyguları ya da bir şekilde ketleme olur ve o yüzden de hayatımıza kimseyi alamayız. Yani bir şekilde sabote ediyoruzdur kendimizi bilmeden bazı çocukluk öğretileriyle. O yüzden neden hayatınıza kimse girmedi, neden hiç birliktelik yaşamadınız, bununla ilgili sizin içsel olarak bir engeliniz var mı? Bununla ilgili aslında iç dünyanıza dönmeli ya da bir psikolojik destek almalısınız. Sonrasında bu desteği aldıktan sonra hayatınızda mutlaka değişimler olacak, dönüşümler olacaktır. Hiç kendinizi geç kalmış olarak görmeyin. Bazen doğru şeyler geç gelir ama çok güzel şeylerdir onlar. Kendinizi bu negatif duygudan çıkarın ama bundan sonra hayata açılın.
Evet, Esra Ezmeci'ye güzel yorumları için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.